Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, koşma simülasyonunun devamını çekiyoruz. Şimdi. Şimdi aa. Arkadaş anam. Adam. Şunu şeker mi yiyeceğiz? Yes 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 yes. Yes ha. Bak. Siz düşün be, önce öyle gideceğim. Anam. Hadi hadi düşün siz. Siz. Arkadaşlar şunlar düşsün. Şöyle. Aha hadi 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 siz düşsenize. Ah düştü sonunda. İlk defa gideceğim. Oh! Artık kolaylıkla yapabiliyorum. Hayır. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi şimdi. Ne yapacağız? Tamam. Ya bak sen al, tamam al. Ben de beklerim. Hadi gel. Oo, tam ortasından. Çok kolaydı ki. on beş bin yapıp. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar. Hmm. Şimdi bakalım. Bakalım. Oy oy. Ha bak şunu yapacağım. Nerede? Aldım. Şimdi arkadaşlar. Tam ortasından. Arkadaşlar şimdi. Şimdi arka Aa, arkadaşlar şundan topla, kaç tane topladık ya? Alabiliyoruz mu? Dur. Kaçım var benim? Bakın anam anam. Dur nerede? Bakalım bak. Aldık mı? Hayır alamadık. Ha cancı can. Uy çok hızlı koşuyorum. Sen gel. Oh. Oha. Tamam sen gel gel gel. Yaşar atlayışını yapıyor. Yaşar. Yaşar. Yaşar kazandı.
Arkadaşlar. Oy Yaşar atlayışını. Yes yes. Yes abi yes. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Başla başla hadi. Arkadaşlar. Hayır. Lan kaç tane toplayacağız? Kaç tane? Şimdi şimdi. Basıyoruz gari. Oy buradan alayım almayayım mı? on bin oldu, on bin. Almayayım, sen git boşuna. Şu an on beş bin yapmıştık galiba. E şuna bakalım nerede? Ha şurada. Rabbit kazanacağım. Rabbit, ya, Rabbit, Rabbit. Kaç Rabbit'im oldu? İki Rabbit'im oldu arkada. Ana! Oha, oha. Adam öldü. Adam öldü arkadaşlar. Şunun tatlılıklarına bak. Düt düt düt. Yeni şey gelmiş. Şu şekerler. Şeker diyorum ben. Dın dın. Şimdi arkadaşlar. Allah'ım. Ay. Ya bak bak. Hayır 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 hayır. Hmm. Sinirlendirdi. Ah. Gel gel. Ha. Geldi. Uy, hayır. Bak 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 pembe. Arkadaşlar ya. Bütün koyuyor işte. Uf, tamam. Dü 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 dü. Bak ben buraya geç. Aa adam ne yapıyor? İki rabbit yaptım ben. İki rabbit. Hayır hayır. No no no. Arkadaşlar. Hayır bak. No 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 no. Arkadaşlar. Nerede dur? Bunlar parkur bak parkur. Parkur. Ama nasıl şey yapıyoruz bilmiyorum. Biliyorum da bak bunun kaç. Bak bu şeyli. Oy bak yes V I P hayır. Yes diyor. Hayır. Nerede mi?
Önce. Arkadaşlar ya. Tam bir saniye kalmıştı bak. Bir saniye bak bir. Hadi siz gidin gari. Tüt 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 tüt. Anam. Tüt. Kas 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 kas. Kas kas kas. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kasıyoruz. Yeni gelmiş şu. Ne zaman geldiyse bence adamlar güncelledi de. Valla ben burayı bence kazandım da. Valla bence bak basıyorum. Olmuyor. Anam ne yapıyorum? Ah. Al al hadi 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 yaptı be. Yaptı Yaşar yaptı. Hadi. otuz beş otuz beş. Oh. Tüt tüt tüt. on beş. on beş K. Hadi, hadi çabuk çabuk. Arkadaşlar video, video kaç dakika olsun? Videoyu kırk dakika yapacağım. kırk kırk. Siz sanacaksınız. Aa, kırk dakika video diyeceksiniz. yetmiş yetmiş. yetmiş ne? yetmiş. Şu an saçma sapan koşuyorum. Uuu. Aldım mı? Aldım aldım. Yaşar atlayışını yapıyor. Yaşar! Yaşar! Aa, şurada şey var. Ne? Yuh! Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Ha, robot. Ay! Aa! Hmm. on üç K oldu. Tam ortasında. Tam ortasında. Yaşar. Oo, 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 bak bak şuraya gideceğim. Bakın çıkacağım. Hayır. on beş. Aa, on beş K olmuş. A A I H A. Şimdi. Bakalım alıyorum. Hadi hadi. Oo arkadaşlar. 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 Oo. Çok güzel. İstemiyorum arkadaşlar. Geçiyor mu? Ben bile geçeyim, adam bile geçemiyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır tam. Ben de adam gibi fakir. Bak yere değince bir şey oluyor.
Hop. Adam, adam on beş K. Adam yirmi K Allah. Ay bak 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 bak. Adam adam sinirim bozdular. Gel adam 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 fakir. Fakir adam. Ha, sen de gel. on beş K'yı biriktirmiş. iki rebit bir de. Öğleni biriktiririz arkadaşlar. Açarız. Siz ne isterseniz yaparız. Oy! Bir kere de hangi oyunu isterseniz isteyin. Anam anam anam. Ay ay bak bak. Ah! Burada ben kasayım azıcık. Oy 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 oy. Ay on altı K oldu. yirmi K yapacağım. Ha, yirmi K yapayım ben. Önce bir yirmi K yapayım. Anam, anam. Anam arkadaşlar. Çok. yirmi K yapacağım. yirmi yirmi. Bu yirmi K olacak. Oy. Tüt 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 tüt. Anam çok yavaş. Adam çok yavaşlar ya. Fakirler. Adam iç kas. Oh. on dokuz K oldu. Hadi hadi hadi. Ha gayret. Ha yirmi K. Oo. yirmi K. Adamlar bile geçmiş ya. Yani ben geçemiyorsam fakir. A A A A A A arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo, geçtik. Geçtik. Vardık arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ay. Vallahi. Hadi be. Yes. Oo arkadaşlar nereye geçtim gördünüz mü? Arkadaşlar şey beş. Vallahi ben proyum. Pro pro pro. Proyum arkadaşlar. Pro pro çok proyum. Bunlar bana işlemez. Yaparım da geçerim. Bunlar beni işlemez. Yaparım da geçerim. Çok kolay işlemez bana. Oh geçerim bak. Geçtim. Arkadaşlar bunlar beni işlemez. İşlemez, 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 işlemez. Dur tamam, tamam. Dur, işlemez beni bunlar, işlemez. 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 Oy çok güzel. Arkadaşlar bir de bak. Çok kolay.
Arkadaşlar burası çok kolay. Bebek bebek işi. Bir daha yapacağım. Çok güzel çünkü. Bana bunlar bana bebek işi. Oh. Oy. Arkadaşlar ne yaptım orada? Kastım kastım. Böyle açılıyormuş demek arkadaşlar. Böyle şey şey gidiyoruz. Hadi gidiyorum ben. Hadi bana V I P'si. Şimdi burada. Anam arkadaşlar parmağım ağrıdı. Yani. Kaç rebit? dört rebit. Bekle. Aa. O otuz K. otuz altı K'yım ben. Oha. Burası ne? Uzaylılar bölgesi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben de dört rebit yapıyorum. Ah. Ha da. Anladım anladım. Bekleyin arkadaşlar. Şimdilik. Ne yapacaktım ben ya? Unuttum. Siz, siz unuttunuz mu? Oldu. Aa, çok kolay. Oy. Bekleyeceğim böyle. Allah. Yes yes. Yes değil mi? Yes. Hadi bakalım. Close close. Basacağım böyle, bekleyeceğim. Yarış biteseye kadar bekleyeceğim böyle. iki K oldu bile. iki K olmaz ki. iki K olmaz. Gene öldüm <laughs> eskisi gibi. Ben hazırım. Arkadaşlar şimdi hızlanma zamanı. Şurada gözüküyor. Ne kadar kaldı? Şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu yapan nasıl yapıyoruz ya? Anlamadım bak. Anlamıyorum. Anladık anladık be.
Arkadaşlar. Şimdi tik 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 tik. Öbür yer mi güzel, burası mı? Bence öbür yer. <laughs> Öbür yerde daha çok kasılır. Yani. Uy. Şarkı çok güzel. O içinden geçti. Burada rabbit yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Baksana ya. Uzaylılar bölgesi. Orası da bebek işi. Burada hiç kimse yok. Issız ada. Zaten çöl çöl. Uh. Çünkü au! Buradan toplarız. Bir. Oy. Acaba ne kadar kalmıştır? yirmi K yapacağım. Sonra bir de bit daha alacağım. Bir de bit daha alacağım. Bir de bit daha alacağım. Tamam. Dur arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz. Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu an şu an şu an ne yap? Adam bana ateşledi mi? Yes yes ya. beş dört üç hadi hadi. Bunlar bana işlemez. on üç K yaparsam işlemeyecek bakın arkadaş. İşlerse işlemiyor bakın. İşlemiyor. İşlemez. Bunlar bana işlemez. Bakın. İşlemez. İşlemez. İkinci ben olacağım arkadaşlar. Adam oldu ki. Adam oldu bile. Yoldayken bir tur atalım. İkinci ben mi olacağım ya? Üçüncü oldum arkadaşlar. Üçüncü vardır değil mi? Evet. Kaçıncı oldum? Arkadaşlar. Aa, Sünger Bob şeyi. Belki orada Sünger Bob şarkısı çalacaktı. Nasıl fikir? Ben bunu kazanacağım. Arasından geçtim. Boş duvar bu. Keşke zıplamamız bin bas. Bin bassaydı güzel olurdu. otuz K almışım. Hemen bakayım. Aa, alabiliyoruz evet. Evet. Alıyorum. Aldım. Şimdi sıfır. Sıfır oldu. Oğlum bana yardım et. Çok yavaşım.
Arkadaşlar bu videoyu yirmi dakikaya yapmaya çalışacağız. yirmi dakika. yirmi dakika. Bir günde otuz dakika yapacağım. Aa, bu şey. Hani bir tane çizgi film var ya. Oradaki şey. Aç. Aa, şimdi hatırladım. Advan dur. Aa, ne? Adventure Time'dı. Şimdi hatırladım. Çok güzel. O, o çizgi film izlemeyin. <laughs> Şaka be, izleyin. <laughs> Kadar çok. Arkadaşlar Boombox Tunalı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Onu şey yapacağız. Unutmayın bak. He, unutursanız iş kötü gider. Unutursanız bak. He. Yes yes I don't. Hadi ilk ben ilk ben gideceğim. İlk ben gideceğim. Adamım ben. Siz adamsınız, adamım. Oy, a, doğru ya. Uf, arkadaşlar. Arkadaşlar. Bekle arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bir şey yapmaya çalışıyoruz. Heh, arkadaşlar tam oldu. Anam. Arka, anam anam cancı cancı. Ha, tam bak arkadaşlar. Ş anam kamera çok şey dayandı çok. Ne kadar kalmış bakalım şurada. on K yapmamız lazım. Bakalım. Açılsana. Ne kadar kalmış? otuz K yapmamız lazım. Biz kaçıncı şeydeyiz? Rebirth. Kaçıncı Rebirth'teyiz biz? Arkadaşlar dur. Şimdi. Dik. Arkadaşlar. Yavaş gitsek.
Ee, dur. Ah durdum. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar.